Merhaba arkadaşlar, Çokgenler test kırkla devam ediyoruz. Bu bölümde eşkenar dörtgenle ilgili sorularımız olacak. İlk sorudan başlayalım. Yukarıdaki A B C D eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Paralel kenarda alan arkadaşlar taban çarpı o tabana ait olan yüksekliktir. Burada tabanı sekiz santimetre alırsak buna ait olan yükseklik de beştir. sekiz çarpı beşten kırk santimetre kare bulunmuş olur Cizre. İkinci sorumuz. Şekildeki A B C D eşkenar dörtgeninde A C on santimetre, B D altı santimetre ise A B C D dört, eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Eşkenar dörtgenin alanı arkadaşlar iki köşegenin çarpımının yarısıydı, hatırlayın. Yani bu durumda alanımız eşittir on çarpı A C köşegeni, B D köşegeni altı santimetre, on çarpı altı bölü ikiden otuz santimetre kare bulunur Adana. Üçüncü sorumuz. K L M N eşkenar dörtgen, K M ve L N birer köşegendir. L P uzunluğu on santimetre, P M uzunluğu sekiz santimetre ise alan K L M N kaç santimetre karedir? Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalardı. Yani bu durumda L P uzunluğu ile P N uzunluğu eşit, P M uzunluğu ile K P uzunlukları eşittir. Bunları da belirledik böyle şekilde arkadaşlar. L P on, P N de on olur. P M sekiz, K P de sekiz olur. Bu durumda L M uzunluğumuz yirmi santimetre, K M uzunluğu ise on altı santimetre olur. Alan K L M N eşittir L N köşegeni uzunluğu çarpı K M köşegeninin uzunluğu bölü ikiden hesaplanacak. O da yirmi çarpı on altı bölü ikiden yüz altmış santimetre kare bulunmuş olur. Dördüncü sorumuza geçtik. Şekildeki uçurtmanın gövdesini kaplamak için en az kaç santimetre karelik kaplama naylonuna ihtiyaç vardır? Şekle bakarsak arkadaşlar, köşegenler birbirini dik kesmiş. Bu durumda eşkenar dörtgendir.
Eşkenar dörtgende alan neydi? Köşegenler çarpımının yarısı. Bakın bir köşegen seksen santimetre, diğer köşegende altmıştır. Ne oldu? altmış çarpı seksen bölü ikiden iki bin dört yüz santimetre kare bulunmuş olur. Beşinci sorumuz. Şekildeki K L M N eşkenar dörtgeninde K M eşittir dört santimetre, N L eşittir sekiz santimetre ise K L M N eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Eşkenar dörtgende alan e, köşegenler çarpımının yarısıydı. Bu durumda alan eşittir K M köşegenin uzunluğu dört çarpı N L köşegenin uzunluğu sekiz bölü ikiden on altı santimetre kare Bursa olur. Altıncı sorumuz. Yukarıda noktalı kağıt üzerine çizilen eşkenar dörtgenin alanı kaç birim karedir? Eşkenar dörtgende alan köşegenler çarpımının yarısı dedik. Bakın arkadaşlar, köşegen uzunluklarını hesaplayalım. İki nokta arası bakın hem yatay hem düşey mesafe birer birim olduğundan dolayı bu boşluğa saymamız yeterlidir bizim için. Köşegenleri belirleyelim. Bakın İlk köşegen uzunluğu iki birim dikkat ederseniz. Alan dedik. Alan eşittir iki çarpı ikinci köşegen uzunluğu bakın hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü ikiden bu da eşittir altı birim kare bulunur Adana. Yedinci sorumuz. Köşegenlerin çarpımı otuz iki santimetre kare olan bir eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan neydi? Eşkenar dörtgende köşegenler çarpımının yarısı. Bu durumda alan eşittir. E, köşegenler çarpımını hazır vermiş. otuz iki bölü ikiden on altı santimetre kare bulunur Adana. Sekizinci soru. Alanı yirmi beş santimetre kare ve bir köşegeni on santimetre olan bir eşkenar dörtgenin diğer köşegenin uzunluğu kaç santimetredir? Diğer köşegenin uzunluğunu arkadaşlar x diyelim. Bu durumda alan köşegenler çarpımının yarısıydı. Alan eşittir on çarpı x bölü ikiden hesaplanır. Alan yerine yirmi beş yazdık. Bu da eşittir on çarpı x bölü ikiden x eşittir beş santimetre bulunur Bursa. Dokuzuncu sorumuz.
Şekildeki K L M N eşkenar dörtgenin çevresi yirmi dört santimetre ise alan K L M N kaç santimetre karedir? Burada köşegenler yok. Arkadaşlar bu durumda ne yapacağız? Taban çarpı tabana ait olan yükseklik. Yalnız eşkenar dörtgenin çevresini vermiş. Eşkenar dörtgende dört kenarı birbirine eşit olduğu için yirmi dördü dörde böldük. Bir kenar uzunluğu altı santimetre bulunur. O zaman tüm kenar uzunlukları altı altı. E alan dedik. Alan altı. altıya ait olan bakın tabanı altı aldık. Ona ait olan yükseklik sekiz ise altı çarpı sekizden kırk sekiz santimetre kare bulunmuş olur. O da Cizre. Geçtik onuncu sorumuza. Şekilde A B C D eşkenar dörtgen, B D diktir A C'ye, köşegenleri dikmiş arkadaşlar ve alan A B E beş santimetre kare ise alan A B C D kaç santimetre karedir? Arkadaşlar bu notu da e, anlatacağım kısmı bir yere not edin. Özelliktir. Daha önce söylemiştik, eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini dik ortalar. Ayrıca köşegenler açıortay işlevini görür demiştik. Burada dört tane oluşan üçgensel alan vardır. Her bir alan da birbirine eşittir. Bu durumda bakın sorumuza A B E beş santimetre kare ise diğer üçgenler de beş santimetre karedir. Ee, eşkenar dörtgen dört tane üçgenden oluştuğu için dört çarpı beşten yirmi santimetre kare bulunmuş olur. on birinci sorumuz. Bir köşegenin uzunluğu diğer köşegen uzunluğunun dört katı olan ve köşegen uzunlukları toplamı otuz santimetre olan bir eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi köşegenlere E ve F diyelim. E, e, E'ye E x santimetre uzunluğu olsun. F de onun dört katı olsun. dört x olur. E artı F'yi kaç vermiş bizlere? otuz vermiş. E artı F otuz dedik. E yerine x yazdık. F yerine dört x yazdık. Topladık. X artı dört x eşittir otuz. beş x eşittir otuzdan x eşittir altı. Yani E x'ti bu altı olur. F de dört x'ti. Ne olur bu da? dört çarpı altıdan yirmi dört. Alan eşittir. Köşegen çapının yarısı yani E çarpı F bölü ikiden E altı, F de yirmi dörttü. altı çarpı yirmi dört bölü ikiden yetmiş iki santimetre kare bulunur.
Geçtik on ikinci sorumuza. P R S T eşkenar dörtgen R T diktir P S'ye, R M uzunluğu altı santimetre ve alan P R S T altmış santimetre kare ise P S kaç santimetredir diye sormuş. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirini dik ortalar dedik. Bu durumda R M altı ise M T de altı santimetre olur. Çünkü bunlar eşittir. Bize e, ne vermişti? Alan verilmişti. Bu eşkenar dörtgenin alanı eşittir. R T köşegenin uzunluğu çarpı P S uzunluğunun bölü ikiden hesaplanır. Alan altmış yerine yazalım. R T uzunluğu on iki, altmış eşittir on iki çarpı P S uzunluğu bölü iki. iki çarpı altmış yüz yirmi eşittir on iki çarpı P S bulunur. Her iki tarafı on ikiye böldük. P S uzunluğu on santimetre ile cizre olur. on üçüncü soruya geçtik. Şekilde A B C D eşkenar dörtgenin alanı yetmiş santimetre kare ve A E on santimetre ise çevre A B C D kaç santimetredir? Alan nedir köşegende? Arkadaşlar pardon, eşkenar dörtgende taban çarpı yükseklik, yükseklikten hesaplayabiliyorduk. Burada tabanı B C alırsak yükseklik de ondur. E, çevreyi yetmiş vermiş. Pardon, e, alanı yetmiş vermiş. Bu durumda alan eşittir x çarpı ondan yetmiş eşittir x çarpı on, x eşittir yedi. B C x almıştık. Eşkenar dörtgen olduğu için tüm kenarlar birbirine eşittir. Yani dört tane yedi olur. Bu da çevre eşittir dört çarpı yediden yirmi sekiz santimetre bulmuş olacağız. Bursa. on dördüncü sorumuz. Şekilde K L M N dikdörtgen A B C D ise eşkenar dörtgendir. A B C D noktaları bulundukları kenarların orta noktaları ise alan K L M N bölü alan A B C D kaçtır? Aslında biz bunu önceki videolarda anlatmıştık, alıştırmalar videosunda. Eğer bir dikdörtgende e, orta noktaları bakın belirledik. Orta noktaların birleştirilmesiyle oluşan şekil neydi? Bir eşkenar dörtgendi. Eşkenar dörtgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısıydı. Yani bu durumda alan K L M N bölü alan A B C D Ne olur? iki olur. Çünkü e, K L M N dikdörtgeni A B C D'nin iki katı olur. Geçtik on beşinci soruya. Şekilde M N P R eşkenar dörtgen, M P bölü R N uzunluğu eşittir üç ve alan M N P R yirmi dört santimetre kare ise R S kaç santimetredir diye sorulmuş. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirleri dik ortalar demiştik arkadaşlar. Yani R S ile S N uzunluğu eşit, M S ile S P uzunlukları eşittir. Şimdi soruyu takip edelim. Siz de notunuzu aldınız ona göre tabii ki. Şimdi M P'nin R N'ye oranı üç ise, yani biri diğerinin üç katıysa ben M P uzunluğuna üç K dersem R N uzunluğu ne olur? K kadar olur. Peki alan ne olur? Köşegenler çarpımı yarısı değil mi? E bu durumda M P uzunluğunu üç K aldık. R N uzunluğunu da K aldık köşegeni. üç K çarpı K bölü ikiden eşittir yirmi dört. üç K çarpı K üç K kare iki çarpı yirmi dört kırk sekiz. K kare eşittir. Her tarafı üçe böldük. on altı K eşittir dört oldu. E, K dört ise M P uzunluğu on iki bulunur. R N uzunluğu dört bulunur. E, köşegen birbirindeki ortalar bu durumda R S'ye iki, S N'ye iki kalır. Bu da e, R S uzunluğu iki bulmuş oluruz Adana. on altıncı soruya geçtik. Yukarıda köşegen uzunlukları verilen eşkenar dörtgen şeklindeki dört kilim taban alanı dört metrekare olan bir odaya kilimler üst üste gelmeyecek şekilde seriliyor. Buna göre boşta kalan kısmın alanı kaç metrekaredir? Öncelikle bakın arkadaşlar, birimleri metre cinsinden yazalım. yüz santimetre bir metre olur. elli santimetre sıfır nokta beş metre olur. Köşegenler birbirine dik ortalar dedik. Eşkenar dörtgende. Köşegenler ne oldu bu durumda? bir metreye sıfır nokta beş metre oldu. Şimdi bunu alanı hesaplayalım. Alan eşittir sıfır nokta beş çarpı bir bölü ikiden sıfır nokta beş bölü iki metre kare olur. E, bu bir adet e, kilimde dört tane var. E, dört çarpı bir kilimin alanı eşittir dört çarpı sıfır nokta beş bölü ikiden dört çarpı sıfır nokta beş iki olur. iki bölü iki de bir metrekare olur. E, o da dört metrekareydi. dört metrekareden toplam kilim alanını çıkarırsak, yani biri çıkarırsak üç metrekarelik bir alan boş kalmış olacaktır. on yedinci sorumuza geçtik.
A B C D kare, D C F E eşkenar dörtgeninden oluşan şeklin alanı kaç santimetre karedir? Karede tüm kenarlar birbirine eşittir. Eşkenar dörtgende de tüm kenarlar birbirine eşittir. Karenin alanı A bir diyelim. Bu durumda A bir eşittir. Karenin alanı altı çarpı altıdan otuz altı santimetre kare bulunur. Eşkenar dörtgenin alanı da A iki diyelim. A iki eşittir. Tabanı altı aldık. Buna ait olan yükseklik de beş. Bakın arkadaşlar. D C'yi taban aldık. Yükseklik de beştir buna ait. A ikinin alanı bu durumda altı çarpı beşten otuz santimetre kare bulunur. E, toplam alanı sormuş. O da A bir artı A ikidir. A birin değeri otuz altı bulduk. A ikinin değerini otuz bulduk. otuz altı artı otuzdan altmış altı santimetre kare. Cizre. Geldik bu testimizdeki son sorumuza, on sekizinci soruya. K L M N eşkenar dörtgenin içine bir kenar uzunluğu iki santimetre olan kare çizilmiştir. Buna göre boyalı alan kaç santimetre karedir? Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Boyalı bölgeyi bulmak için K L M'nin toplam alanından, yani eşkenar dörtgenin alanından içerideki karenin alanı çıkarırsak boyalı bölge kalır. Bu durumda öncelikle K L M N eşkenar dörtgeninin alanı hesaplayalım. Alan K L M N eşittir köşegenler çarpımının yarısı. Birinci köşegen altı, ikinci köşegen de bakın arkadaşlar on ikidir. altı çarpı on iki bölü ikiden otuz altı santimetre kare olur. Şimdi ise karenin alanı, yani o beyaz bölgenin alanı hesaplıyoruz. O da iki çarpı ikiden dört santimetre kareye bulunur. Bu durumda boyalı alan eşittir. Eşkenar dörtgenin alanından karenin alanı çıkarıyorduk. otuz altı eksi dörtten otuz iki santimetre kare ile